Evet, herkese selamlar. Herkese iyi akşamlar. Sosyal bilgi öğretmeni Tolga İlhami. Tanıyorsunuz artık, biliyorsunuz. Karşınızda bugünkü inkılap tarihi cevaplarıyla karşınızdayım. Denememiz bitti. Evet, biliyoruz ama sıkıntı olan soru. Yanlış bir yerde kaldığınız bir yer varsa hemen açıklamasını yapalım diye videonun karşısına geçtim. Şimdi bakalım birinci soru diyor ki Mustafa Kemal'in hangi kişilik özellikleri hakkında ipucu içermektedir diyor. Şimdi Trablusgarp Savaşı Mustafa Kemal'in ilk önemli savaş tecrübesidir diyor. Şimdi her şeyden önce bu adam bu savaşa gittiyse vatansever olmaz mı her şeyden önce? Vatansever olur. Bak çıktı bile. İkinin olmadığını attım. Hemen bak ilk cümlede bir tane buldum. Nitekim Bingazi Genel Sorumlusu Yarbay Enver Bey Milli Savunma Bakanlığı'na gönderdiği yazıda demiş ki Mustafa Kemal'in kendi arzusuyla orduya katıldığı, demek ki vatansever. Bak yine çıktı. Evvela Derne Şark Kolu Komutanlığında, kumandanlığında, daha sonra Derne kumandanlığında bulunarak fevkalade iyi ve iktidar gösterdiği gibi gözlerindeki rahatsızlığa rağmen son zamanlara kadar başarılı hizmette bulunduğu raporlanmıştır diyor. O zaman bak gözünde ne çıkmıştı? Hatırlayacak olursan bir bomba patlıyordu, onu anlatmış. Burada gözünün bu sıkıntısına rağmen yaptıysa bir şeyler fedakardır da. Ama ileri görüşlülükle ilgili bir şey çıkmaz. Sevgili gençler, cevabımız 2 ve 3 olur. Yani Ceyhan olur. Hemen geldik ikinci sorumuza. Hangisine varılamaz diye sormuş. Şimdi şöyle bir bakıyorum. Benim öğrencim bu soruyu gördüğü zaman hemen şöyle bir şıkları hiç yorum yapmadan kontrol eder. Şimdi bakıyorum, Mustafa Kemal'in yetiştiği bölge düşünce hayatını etki etmiştir. Olabilir, olmayabilir, bilmiyorum. Devam. Okul yaşamı tek bir şehirde geçmiştir. Şimdi normalde biz biliyoruz ki okul yaşamı tek bir şehirde geçmedi. Selanik, işte Makedonya, Manastır orada. İstanbul, biz üç tane şehirde geçmiş. Ama bakalım belki parçada sadece Selanik'ten bahsediyordur. Bilmiyorum. Henüz parçayı görmediğim için bilmiyorum. Bakalım, hemen işaretleme yapmayalım. Doğup büyüdüğü bölge farklı açılardan sorunlara neden olmuştur. Sorunlara sahne e, neden olmuştur. Bir takım şeyler aklıma geliyor ama bakalım. Mustafa Kemal ülke sorunlarını dikkate almıştır. Bir takım şeyler aklıma geliyor ama ya bahsetmediyse hemen atlamıyoruz değil mi? Bakalım şöyle. Mustafa Kemal Osmanlı'nın pek çok açıdan dağılma sürecine girdiği bir dönemde birçok olumsuz durumun yaşandığı Balkanlardaki Selanik'te doğmuştur. Şimdi burada aslında söylüyor birçok olumsuz, işte farklı açılardan olumsuzluklara sahne olur. Aslında söylüyor. Bakalım. Çocuk hani buna ulaştım. Çocukluğundan itibaren devletin yaşadığı problemlerin farkına varmış. Demek ki ülke sorunlarını dikkate almış. Yaşı ilerledikçe problemin çözümüne dönük çözüm önerileri getirmiştir. Ha bak, bu da var. Selanik ve Manastır gibi farklı şehirlerde eğitim öğretim görmüş. Tek bir yerde geçmemiş. Bak Manastır'dan da bahsetmiş. O zaman cevabımız ne olur arkadaşlar? Bursa olur. Tek bir şehirde geçmemiş demek ki. Hemen geldim üçüncü soruya. <clears throat> Söz konusu harita incelendiğinde hangisine ulaşılamaz diye sormuş. Bakalım Mustafa Kemal İstanbul'da önemli siyasi toplantılar yapmıştır. Ne bileyim ben kardeşim, bu haritadan İstanbul'a gittiğini görüyorum ama toplantı mı yapmış, yapmamış mı, ne yapmış? Haritadan ben bunu nasıl bilebilirim? Ülke sınırının dışında görev almış mı? Sofya'da almış. E, Gelibolu'ya Trablusgarp'tan gitmiş mi? Evet, oradan gitmiş. Görebiliyorum. E, Suriye, Şam, bu da doğru. Ama buradan haritadan toplantı yapıp yapmadığını nereden bileyim kardeşim? Üçüncü cevabı da A olur. Aferin. Hemen geldik dördüncü soruya. Selanik için hangisi söylenebilir diyor. Ses için, öksürük için kusura bakmayın. Selanik Rumeli'deki gelişmiş şehirlerden birisiymiş. Selanik'in işlek bir limana sahip olması ve önemli demir yoluna bağlantı bulunması, ticari ve ekonomik hayatın canlanmasını sağlamış. Selanik Osmanlı Devleti'nin batıyı takip etmesinde bir köprü konumundaymış. Selanik'te farklı etnik ve dini kökenden gelen gruplar bir arada yaşıyormuş. Şöyle baktığımız zaman bize daha çok ne anlatmış bakalım. Ulaşım ve ticaret bakımından önemli şeyler var mıymış? Evet var. Bakalım. En önemli şehir başkenttir her zaman. Gitti. Doğuya açılan doğu değil batı. Yeraltı kaynaklarıyla ilgili bir bilgi yok. O zaman cevabımız A olacak. Tamam mıyız? Hadi bakalım. Beşinci soru evet. Verilen parça bakıldığında hangisine varılabilir? <clears throat> Pardon. Türk-Yunan Savaşı olarak bilinen Dömeke Meydan Muharebesi çok sert ve çetin. Osmanlı zaferle kazanmış, Teselya'yı ele geçirmiş. Türk ilerleyişi karşılığında Avrupalılar harekete geçmiş. Yani Yunanları desteklemişler o zaman. Osmanlı'nı barışa zorlamışlar. Yapılan anlaşmaya göre Osmanlı Teselya'yı boşaltmış. Türkler savaşta uğradığı zararı da tazmin edememiş. Yani o zararın parasını da alamamış. Yani savaşı yenmişiz ama barışı da yenilmişiz. Böyle bir LGS sorusu hatırlıyorum.
Türk askeri başarı elde etmiş mi? Etmiş. Tamam. Osmanlı diplomatik alanda dış ilişkilerde başarısız olmuş mu? Olmuş. Bir iki kesin. Batılı ülkeler Yunanları desteklemiş mi? Desteklemiş. Tamam mıyız? O zaman 3 öncülümüz de doğrudur. Harika. Hemen geldik 6. soruya. Tazminat. Vay, bana da tazminat dedirttirdiniz. Tanzimat Fermanı'nın hangisiyle ilgili karara yer verilmemiştir? Yine bir ne sorusu? Sınıflandırma sorusu. Bunun üzerine çok duruyoruz. Bak iktisadiyi vermiş. Dikkat, ekonomik dememiş. Bakalım. Halkın can, namus güvenliği sağlanacak. Güvenlik. Herkesin gelirine göre vergi alınacak. Vergi diyorsa ekonomik. Mahkemeler açık olacak. Rüşvet, iltimas, kayırma önlenecek. Biraz daha eşitliğe götürür ama eğitim öğretimle ilgili buradan bir bilgi yoktur sevgili gençler. Bursa olur. Sınıflandırma sorusunu kaçırmadığınızı düşünüyorum. Evet, Hicaz Yemen cephesi hangisine ulaşılabilir? Kutsal toprakları Mekke Medine'yi korumak için bu cephede savaştık. İngilizler Arap Yarımadası'nı işgal etmek için Yemen asker çıkardı. Hicaz emiri Şerif Hüseyin'e çok miktarda para yardımı yaptılar. Türk ordusu İngiliz ve Araplara karşı mücadele ettiyse de başarılı olamadı. İngilizler Yemen'i alarak Hicaz'a tamamen hakim oldular. Osmanlıcılık akımı bölünmeyi engelleyebilmiş mi? Hayır. Aynı zamanda İslamcılık da engelleyememiş. Buradan bu da çıkar. Parçadan Osmanlıcılık da çıkar, İslamcılık da çıkar bu arada. Çünkü Arapların hani Müslüman olduğunu bildiğimiz için İslamcılık da çıkar. Osmanlıcılık nereden çıktı? Araplar aynı zamanda Osmanlı vatandaşı ya. O yüzden çıktı. Tamam mıyız? Diyor ki Arapların yabancı güçlerle işbirliği içinde olduğu işte. Evet gençler. İngilizler burada Araplarla beraber mücadele ettiyse demek ki Araplar yabancı güçlerle birlikte olmuş. Buradan bu çıkabilir. Cevabımız Bursa'dır. Hemen 8. soru. Evet mi? Mustafa Kemal ile ilgili verilen yorumların hangilerine ulaşılabilir? Mustafa Kemal'in askerlik mesleğine seçmesine dair. Şimdi Selanik Mülkiye Rüştiyesi'ndeyken mahallemizdeki binbaşı Kadri Bey'in oğlu Ahmet askeri rüştiye ortaokula devam ediyor. Askeri üniforma giyiyordu. Onu gördükçe ben de böyle giyinmeyi hevesleniyordum. Sokaklarda subaylar görüyordum. Subay olmak için önce askeri rüştiye gitmek gerektiğini anlıyordum. O sırada annem Selanik'e gelmişti. Askeri rüştiye girmek istediğimi ona söyledim. Annem asker olmamı istemiyordu. Sınav zamanı ona sezdirmeden rüştiye sınavına girdim diyor. Yani gizlice girmiş. Şimdi bakalım. Askerlik mesleğinde önemli görevlere gelmeyi hedeflediği. Şimdi bu parçadan bunu çıkartamadıysan bekle. Aslında çıkarmış olman lazım ama bekle. Bir dursun. Tamam mıyız?
İdealist ve kararlı. Annesi istemiyor. Ortaya bir hedef koymuş. Buraya gideceğim demiş. O zaman bu idealisttir. E, karar vermiş, bunu yapacağım demiş. O zaman bu kararlıdır. İkinci öncül kesin olacak. İkinin olmadığını eledim. İkisinde de 3 zaten var. Bu da gitti o zaman. Değil mi? Hani 2 yok burada da, bunu da eledim. Cevap çıktı. Sosyal çevresi Yüzbaşı Kadri Bey'in oğlu, çevresindeki insanlar. Hocam peki şunu nereden anladık? Önemli görevleri. Gençler, şurada diyor ki subaylar görüyordum diyor. Subay olmak için diyor şuraya gitmem lazım diyor. Şimdi subay askeri de bir rütbe. Düşük bir rütbe de sayılmaz subaylık. Öyle az subay, subay hani çok da düşük bir rütbe de değil subaylık. Demek ki önemli görevlere de gelmek istediğini buradan çıkartabiliriz. Cevabımız ne olacak o zaman? Denizli olacak. Evet. Osmanlı Devleti'nde değişim sürecinin başlattığı hangisiyle ilgili değişim başlamış? Şimdi özgürlük, eşitlik gelişmiş. İnsan hakları, demokrasi, milliyetçilik akımı, laiklik ve inanç özgürlüğü. O zaman siyasi olur mu? Olur. O zaman toplumsal düşünce yapısı olur mu? Olur. Ekonomiyle alakalı bir şey olmadığı için cevabımız Ceyhan olur. Geldik 10. ve sonuncu soruya. Tabloda yer alan yerli yabancı yazarların görüşleri Mustafa Kemal'i özellikle hangi açıdan etkilemiştir diyor. Şimdi Tevfik Fikret, Namık Kemal, Jean-Jacques Rousseau, yerli ve yabancı. Öncelikle onu söyleyelim. Şimdi Tevfik Fikret Batı'yı örnek almak istemiş. Bu fikirleri Mustafa Kemal'in yenilikler yaparken çok etkili olmuş. Dursun. Vatan sevgisi Namık Kemal o konuda işlemiş. Mustafa Kemal'in vatan sevgisi, özgürlük aşkı duygularını geliştirmiş. Jean-Jacques Rousseau'dan esinlenerek egemenlik kayıtsız şartsız milletindir, yani yönetim milletindir, demokrasi lazım demiş. O zaman burada gelişen şey ne arkadaşlar? Tabii ki düşünce yapısıdır. Gayet güzel bir soru. Hanımlar, beyler, herkese iyi akşamlar dilerim. Görüşmek üzere. Sıkıntı olsa bana yazabilirsiniz. Hoşçakalın.